Merhaba arkadaşlar. Herkes bana sormuş neden bu taraftan yazıyorsun da tersten yazmıyorsun diye. Yazdığımız işlem Arapça değil, İbranice'dir. İbranice harflerle yazıyoruz. Bu yüzden yazdığımız şu işlemi bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hani kafanız karışmasın diye size bu bilgiyi veriyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.